Burdur. Bu coğrafyada yeni bir gün daha başlıyor. Sürünün sahiplerinden önce onları sahiplenen köpek dostları yedi yirmi dört gönüllü onları gözetliyorlar. Mekanın diğer üyeleri tavuklarda kendi normallerini yaşıyorlar. Sarı renkli bu tavuk neslini devam ettireceği yumurtasını gözden uzak yere adeta saklarcasına yumurtlamayı tercih etmesiyle yetinmeyip bir de kamufle etmeye yönelik bir şeyler yapıyor. Belki de bir işaretleme şekli bu. İçgüdüsel olarak değer veriyorlar yumurtalarına. Küçük bir civciv de hayata kapı aralamış. Anne beyaz tavuksa ne yapması gerektiğini iyi biliyor. Keçiler için otlama zamanı. Susadılar. Yavrulama büyük oranda bitmiş olsa da kalanlar da yok değil. Bu yavru dünyaya henüz yeni geldi. Biraz ayaklanabilmiş olsa da henüz fazlasıyla güçsüz. Ama annesi var, onunla ilgilenir. Kış geçti ama arada halen kar savurmakta. Bu yüzden keçilerin daha ek beslenme ihtiyaçları var. Bu dönemde meradaki bir tutam yeşil ot, annenin sütünden yavruya geçiyor ve çelermenin etkisiyle ishaller başlıyor. Büyük yetişkin bir oğlağa bu etkiyi yapan çelerme.
Körpe bir yavruyu hayattan koparıyor. Annesi fazlasıyla üzgün. Ama hayat devam ediyor. Ve bahar. Geven bitkisinin bile sivri dikenlerine rağmen çiçekler açtığı bir mevsimdir bahar. Baharın gelişiyle artık ek beslenmeye de gerek kalmıyor ve keçilerin bununla ilk yüzleşmeleri. Hayal kırıklığı. Ertesi akşamda hala ümit ediyorlar. Öndekilerin tepkisizliğinden arkadakiler de anlıyor ki yem yok, verilmemiş yine. Memnun değiller ama elbette ki alışıyorlar. Artık otlamayı yavrular da öğrendi. Evet, hanımlar önden. Gayet centilmen bir bey. Ve bir gün daha sona eriyor.
Zaman da yardımcı olacak. Onlar yavrularını yetiştirecekler, yavrular da büyüyüp yeni yavrularını.